Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda da çukur ayna ile ilgili özelliklere ve çukur aynanın bütün görüntü özelliklerine değineceğiz. Bunlarla ilgili örnek problemlerimizi de tabii ki çözmüş olacağız. Değerli arkadaşlar, yansıtıcı yüzeyi küre kapağı şeklindeki olan aynalara küresel ayna denir. Bakın buradaki aynamızın iç yüzeyi ayna özelliği gösterirken dış yüzeyi arkadaşlar taraçalıdır. Yani bir kaşığın içini düşünecek olursanız demek ki bu nedir? Çukur yüzeyi ayna olduğu için buna çukur ayna. Bunda tümsek yüzeyi ayna özelliği gösterdiği için arkadaşlar parlatıcı yüzeyle kaplandığı için buna tümsek ayna adını vermiş olacağız. Değerli arkadaşlar, ister çukur ayna olmuş olsun ister tümsek ayna olmuş olsun. Her daim her daim burada kürenin merkezi ya da çemberin merkezi ya da dairenin merkezi olarak düşünürseniz. Dolayısıyla diyorsunuz ki bizim buradaki şu merkezden aynaya kadar olan uzaklığın kendisine arkadaşlar R yarıçap demiyor muyuz biz? Bakın o zaman merkez uzaklığımızın kendisi R değerini almış olacak. Ardından diyorsunuz ki burada bir odak uzaklığı vardır. İster tümsek ayna olsun ister çukur ayna olmuş olsun. Bu odak uzaklığı da daima arkadaşlar merkezin yarısı kadardır. Yani bizim odağımız her zaman için merkez uzaklığımızın yarısı olmuş olacak. Merkezimize eğer R dersek o zaman R bölü iki ne yapacaktır arkadaşlar? İster tümsek ister çukur aynanın odak uzaklığı olmuş olsun. Genelde soru çözerken biz her zaman odak uzaklığını F, o zaman diyorsunuz ki bu iki nokta arasında mesafe de yine F olmuş olacak. Merkez uzaklığımızın kendisi arkadaşlar her zaman iki F olarak ifade edilmiş olacak. Bakın size birazcık geometriden, çemberde açılar konusundan birazcık bir şeyler vermiş olacağım. O bize soru çözümünde çok çok fayda sağlayacak değerli dostlar. Evet, bir çember küresel aynalarla ilişkimiz nasıl olacak? Bakın şimdi size şunu söylesem ben. Biliyorsunuz ki bir çemberin dış yüzeyinden geçecek olan, onu tek bir noktada kesecek olan doğru parçasına arkadaşlar ne denir? Teğet doğrusu adı verilir değil mi? O zaman diyorsunuz ki buradan merkezden teğet doğrusuna çizilecek olan doğru parçası ile teğet arasındaki açının kendisi her zaman nedir arkadaşlar? doksan derecedir. Değerli dostlar, bizim buradaki konumuzla nasıl bir ilişki söz konusu olacak? Hemen diyorsunuz ki hocam burası bizim merkezimiz. O zaman biz buraya bu teğeti çizersek arkadaşlar bakın doksan derecelik bir açı kesişimi söz konusu olmayacak mıdır? Ben de size şunu diyeceğim. Bu bir çukur ayna ise değerli dostlar, bir çukur aynanı şu şekilde düşünürseniz dış yüzeyinin kendisini, o zaman sonsuz küçüklükte burada ne var dostlar? Bir doksan derecelik açıyı gördünüz mü? Hemen düzlem aynamızı hatırlayalım. Düzlem aynamızın arkadaşlar sonsuz küçüklükte burada bir düzlem ayna olduğunu söylüyorum ben. Ve burada da bizim bir normalimiz var. Ve doksan derecelik açının kendisini görmüş oldunuz değil mi? Bakın. O zaman ne diyeceksiniz dostlar? Hocam normal üzerinden bir ışın gönderirsek düzlem aynada kendi üzerinden ne yapıyordu arkadaşlar? Bu geri yansımış oluyordu. Yahut diyorsunuz ki hocam normalle bir açı yapacak şekilde ışınımı gönderdiysem burası teta açısıysa, yani gelme açısı teta ise arkadaşlar yansıma açısı ne yapacaktır yine? Teta değerini almış olacak. Bakın iki tane basit özelliği burada vermiş olduk. O zaman diyorsunuz ki merkez doğrusu her zaman şuraya teğet olduğu için artık şu doğru parçasını biz asal eksen olarak genelde kaynaklarımızı asal eksen olarak göreceğiz. Ama biz ne diyeceğiz buna? Normal ifadesi adını kullanmış olacağız. Yani asal eksen demek normal demektir arkadaşlar. O zaman diyorsunuz ki ben burada herhangi bir düzlem aynanın kendisini düşünürsem bakın küçük bir düzlem ayna teğetini çizdiniz.
Buradan göndermiş olduğum ışın normal üzerinden geldiği için normal üzerinden gelen ışın ne yapar arkadaşlar? Kendi üzerinden geri dönmüş olur. Ya da diyorsunuz ki şu aynanın burasından bir ışın gönderdim ben. Demin ki şu durumun kendisi, bakın dikkat edin, bu durumun kendisi. Örneğin alfa ile geldiyse burada ne yapacaktır? Küçücük sonsuz küçük bir düzlem ayna var arkadaşlar. Bu da ne yapacaktır? Alfa açısıyla bir yansımaya uğramış olur diyeceğiz dostlar. Bakın çemberle bu şekilde ilişkilendirirsek inanın hiçbir sorunumuz kalmayacak. Şimdi çukur aynamızın şöyle şu şekilde üzerinden odağını görmüş olalım. Bakın tepe noktası, odak noktası, merkez noktası buraya optik eksen, asal eksen deniliyor. Ama biz artık buna ne diyeceğiz? Bizim için normal olduğunu söylemiş olacağız. Yani gelme açısı, yansıma açısı lütfen ve normal üzerinden gelen ışının kendi üzerinden geri dönmesi kurallarını hatırlayalım. Şimdi çukur aynadaki özel ışınlarımıza çok süratli bir şekilde değineceğiz. Bakın dostlar. Diyeceksiniz ki burada asal eksene paralel gelen ışın ne yapacakmış? Odak üzerinden geçer. Bakın çukur aynanın temel özelliği budur. Genelde sonsuz tane ışın göndermiş olsanız bunların hepsini ne yapacaktır? Bu şekilde buraya doğru toparlamaya çalışır. Bakın aşağı doğru indikçe şuradaki şu açıları ne yapıyor arkadaşlar? Küçülmüş oluyor değil mi? Bakın yukarıdaki ışının buradaki gelme ve yansıma açısı arasındaki açının kendisini düşünürseniz aşağı doğru indikçe ne yapacaktır? Bu daralma göstermiş olacak. Buna lütfen dikkat edelim. Bizim için en temel kural şu. Soru çözerken ben her zaman şu pratik notadan faydalanıyorum arkadaşlar. Işınlar nedir? Tersinirdir. Kardeşim sen ışını buradan göndermişsin. Yansıdıktan sonra buradan geçmişse tam tersi olan durum, bakın dikkat edin, asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçmişse o zaman odaktan ışınını gönderirsen ne yapar? Asal eksene paralel geçmiş olur diyoruz. Deminki anlatmış olduğumuz çember üzerindeki kuralı hatırlayın arkadaşlar. Diyorsunuz ki hocam burası merkez, merkez üzerinden bir ışın gönderdik. Sonsuz küçüklükte düzlem aynamızı hatırlayın. Ve teğet olduğu için doksan derecelik açı gösterecek. O zaman diyorsunuz ki normal üzerinden gelen ışın kendi üzerine ne yapıyor arkadaşlar? Geri yansımış olur. Yine aynı şekilde normalimiz ya, asal eksenimiz, optik eksenimiz, merkez noktası atıyorum burası olmuş olsun. Diyorsunuz ki yine dik kesişim söz konusu. Sonsuz küçüklükte düzlem aynayı koyun buraya arkadaşlar. Zaten var aslında orada. Dolayısıyla diyorsunuz ki bu şekilde gelecek olan ışın teta açısıyla geldiyse tepe noktasına teta açısıyla ne yapacaktır? Yansımaya uğramış olur diyeceğiz. Tesadüfi bir bölgeden gelen bir ışınımız varsa bizim, bakın şu şekilde gelen bir ışınımız varsa hemen diyorsunuz ki hocam merkez noktası burası. Merkezin buraya bir küçük normalimizi çizmiş olalım. Gelme açısı neyse arkadaşlar yansıma açısı da bu olmuş olacak. Dolayısıyla diyorsunuz ki bu şekilde gelecek olan bir ışın ne yapar? Daima ayna ile odak arasından geçmiş olur diyeceğiz. Bakın bu önemli kurallarımız. Özel ışınları öğrenerekten arkadaşlar görüntülerin kendisini hesaplamış olacağız. Evet. Şimdi bizim burada dikkat etmemiz gereken önemli hususlardan birisi. Cisim sonsuzdaysa, yani sizin cisminiz sonsuzda. Kardeşim şurada bulunan bir cisminiz. Diyorsunuz ki burada bu cismin kendisinden şu şekilde bakın dikkat edin. Bir ışın gelmiş. Asal ekseninden nereden gelirse gelsin bakın sonsuzdan gelen ışınımız var. O zaman diyorsunuz ki asal eksene paralel gelen ışın ne yapacaktır? Odaktan geçmiş olacak. Ya da buradaki bulunan cismin kendisi ne yapacaktır arkadaşlar? Odaktan geçmiş olacak. Odaktan nokta halinde toparlanma söz konusu olduğu için cismin kendisi sonsuzda olduğu zaman görüntünün kendisi nerede oluşacaktır arkadaşlar? Odak noktasında, bakın odakta nokta halinde bulunmuş olur diyeceğiz.
Evet değerli dostlar. Müfredattan kaldırılmış deniliyor. Ama ben dediğim gibi en çok zor olan soru türlerini hep bunlarla çözüyorum. Lütfen bunlara dikkat edin. Bunlar ezberlenecek bir şey değil. Şimdi size güzel bir önemli nokta vereceğim ben. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bakın, bir çukur aynada her zaman için odak pozitif değer alır. Şimdi onu da aklımızda kalması için şöyle bir ifade kullanacağım ben. Benzerlik oranları sayesinde arkadaşlar bunu hiçbir zaman unutmayın. İsterseniz H G bölü H C dersiniz. İsterseniz arkadaşlar cismin boyunun görüntünün boyuna oranı eşittir. Cismin aynaya uzaklığının da görüntünün aynaya uzaklığı. Bakın bu ifadelere lütfen dikkat edin. D C cismin aynaya uzaklığı, D G görüntünün aynaya uzaklığı, H, H kelimesi boy, C, cismin boyudur arkadaşlar. G de görüntünün boyu olduğunu ifade etmiş olacağız. Bakın şimdi aklınıza kalması için çok önemli pratik bir nokta vermiş olacağım. Lütfen buna dikkat edin. Değerli arkadaşlar, sizin cisminiz aynanın önünde olmaz ise o zaman aynanın önünde bulunan bir cismin görüntüsü daima nerede oluşacak? Şey, pardon, aynanın önünde bulunan bir cisim her zaman için aynanın önüne bırakıldığında görüntü oluşturacak bize. İster zahir olsun, isterse arkadaşlar gerçek görüntü olmuş olsun, değil mi? Gerçek görüntü neydi hatırlayın düzlem ayna konusundan. Yansıyan ışınlar kesişirse oluşan görüntü gerçektir. Yansıyan ışınlar değil de onların görüntüsü kesişirse arkadaşlar oluşan görüntü zahiridir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. İster tümsek ayna olsun, ister çukur ayna olmuş olsun arkadaşlar. Zahiri görüntüler her zaman düzdür. Gerçek görüntü ise arkadaşlar perde üzerine düşürülebilir ve her zaman nedir? Terstir. Bakın genellemedir arkadaşlar. Düzlem ayna, çukur ayna ve tümsek ayna. Zahiri görüntü ne diyoruz biz? Zahiri görüntü için her zaman düzdür ve perde üzerine düşürülmez. Ama gerçek görüntünün tersi her zaman için ne yapar arkadaşlar? Ters olur. Ve hiçbir zaman da arkadaşlar perde üzerine düşürülmez diyoruz. Lütfen bunlara dikkat edelim. Şimdi vereceğimiz önemli pratik noktamız bu. Çok önemli pratik içeriyor arkadaşlar. Bakın aynayı hemen bir sayı doğrusuna benzetirseniz şu tepe noktası bizim sıfır noktamız olmuş olsun, değil mi? Sıfırın şu tarafında kalan bölge artı bölge. Arka tarafında kalan bölge ise arkadaşlar eksi bölgedir. Değerli dostlar, o zaman diyorsunuz ki hocam cisim burada, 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 burada herhangi bir yerde olmuş olsun. Bakın cismin odağı aynanın ön tarafında ya. Aynanın ön tarafın işareti her zaman artıdır. Bakın ön tarafın işareti her zaman artıdır. Arka tarafın işareti ise arkadaşlar her zaman için eksi alınacak. Lütfen bunlara dikkat edelim. Ön tarafın işareti artı, arka tarafın işareti eksidir. Diyorsunuz ki soru çözdüğümüz zaman nasıl bir yorum yapacağım ben? Bakın dikkat edin. Hemen diyorsunuz ki aynanın odağı, çukur aynanın odağı her zaman aynanın ön tarafında yer almıyor mu? O zaman odağımızın işareti nedir arkadaşlar? Artıdır. Daima artı çıkacak. E cisim, kardeşim cisim aynanın her zaman önünde yer alacak. Önüne bırakmazsan görüntüyü elde edemezsin. O zaman cismin de kendisi aynanın önünde yer aldığı için her zaman işareti nedir? Artı çıkacak. Şimdi geldik buraya. Bir artı işareti koyuyorum, bir eksi işareti koyuyorum. bir bölü D G ifade ediyorum arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Eğer cismimizin görüntüsü aynanın önünde yer almışsa işareti nedir? Artıdır. Yani D G'nin artı olması için aynanın ön tarafında yer alması lazım. Eğer görüntü arka tarafa düşüyorsa, sayı doğrusunun arkasına yani negatif bölgeye düşerse o zaman görüntünün işaretini ne yapacağız arkadaşlar? Eksi olarak almış olacağız diyeceğiz. Şimdi değerli canlar, Artık buradaki bu basit pratik noktamıza dikkat ettik. Bir de şu hususumuz var. Daima arkadaşlar üçgende benzerlik konusundan elde edilen bir husus var. Bakın soru bankalarınızda bunlar çıkıyor zaten. Diyeceksiniz ki cismin boyu görüntünün boyuna eşittir. Cismin ayna uzaklığının görüntünün ayna uzaklığı. Bizim sürekli olarak kullanacağımız şu iki ifade var. Tümsek ve çukur aynalarda sürekli soru çözümünde bize fayda sağlayacak. Bunlara lütfen dikkat edelim. Evet, şimdi geldik ispatlı bir şekilde yola çıkacağız. Bakın cisim merkezin dışındaysa demiş. Görüntü odakla merkez arasında işte gerçek ve terstir. Bakın hemen diyorsunuz ki cisim aynanın merkezinin dışında ya. Asal eksene paralel ışını gönderin arkadaşlar. Yansıttıktan sonra odak noktasından geçecek değil mi? Bakın odak noktasından geçmiş oldu. Hemen diyorsunuz ki isterseniz bunu merkezden de çizebilirdiniz. Size kalmış olan bir şey. Bakın dikkat edin, size kalmış olan bir şey. Merkezden gönderdiğim ışın kendi üzerine ne yapacaktır? Geri döner. Ya da odağa göndermiş olduğum ışın yansıttıktan sonra ne yapacaktır arkadaşlar? Asal eksene paralel geçer. Bakın şurada şuna dikkat edin. Ayak noktası. Ayak normalin üzerinde ya. Normalden ışın gönderirsem normalden yansımış olur değil mi? Bakın lütfen buna dikkat edin. Bazen baş ile ayak noktalarını karıştırırız biz. Diyorsunuz ki şu baş ışınlarıdır. O zaman burası baş ise burada baş oluşacak. E, ayağın doğrultusu burada olduğu için arkadaşlar ayak da burada oluşmuş olacak. Oluşan görüntü bu şekilde ters olmuş oldu. Şimdi bizim temel kriterimiz. Diyorsunuz ki cismimizin aynaya uzaklığı arkadaşlar üç F ise özel ışınlarımızı yazacağız artık. Görüntü nerede oluşuyormuş? Bakın aynanın ön tarafında. Ön tarafın işareti nedir? Artı. Arka tarafın işareti olursa arkadaşlar, arkaya düşen bir şey olursa ne olacakmış? Eksi. E, odak noktamız her zaman aynanın önünde yer aldığı için çukur aynada diyorsunuz ki bir bölü F pozitif olacak değil mi? Cisim aynamızın ne kadar ön tarafındaymış arkadaşlar? üç F. O zaman bir bölü üç F. Görüntü nerede oluşmuş? Aynanın önünde. İşareti nedir? Artı. Yani bir bölü X olmuş olsun o da. Görüntünün yerini tespit ediyoruz. Haliyle diyorsunuz ki şu iki denklemi düzenlerseniz bir bölü F eksi bir bölü üç F eşittir bir bölü X. Arkadaşlar şunları üç ile çarptık. iki bölü üç F ters çevirdiğimiz zaman X eşittir arkadaşlar üç F bölü iki olmuş olur. Bakın bu özel ışınlar nereden geliyor? Üçgende benzerlikten gelen bir durumdur. Bunları birer defa siz de ispatlayarak yaparsanız sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi tam tersi olan durumu düşünün. Cismimiz burada olmuş olsaydı görüntü nerede oluşacaktır arkadaşlar? Burada. Işın nedir? Tersinir. Yani cismi buraya bıraktım ya, görüntü burada oluştu. Ya da cisim burada ya, görüntüsü burada oluşmuş olacak. Lütfen bunlara dikkat edelim. Evet değerli dostlar. Şimdi aynı mantıkla yine hareket edelim. Diyorsunuz ki aynamızın ön tarafı artı arka tarafı nedir arkadaşlar? Eksi işaretidir. Bu defa cisim merkezdeymiş değil mi? Bakın şu uzakta F dersem burası ne yapacaktır? F olmuş olur. O zaman diyorsunuz ki aynamızın odağı pozitif daima. Cismin ayna uzaklığı arkadaşlar bir bölü iki F. Görüntünün oluşacağı yeri hani çizimlerle bulduk ama ne kadar uzakta olduğunu yazmak için ne yapıyorum ben? Bu şekilde ifade edeceğim. Haliyle diyeceksiniz ki hocam o da bir bölü x değerini almış olsun. Çünkü görüntü kesişen ışınlar nerededir? Aynanın ön tarafında. O zaman görüntünün işareti nedir? Artıdır. Bakın bunu bu tarafa atarsanız bir bölü f eksi bir bölü iki tane f, o da eşittir bir bölü x'ten. Arkadaşlar iki ile çarpmış olduk. Ters çevirip alacak olursak işlemimizi yaptığımız zaman iki f olmuş olur. Yani bizim burada bulduğumuz D G görüntünün kendisi neymiş arkadaşlar? iki f olmuş olacak. Bakın yansıyan ışınlar kesiştiler. Kesişen ışınları sayesinde görüntünün kendisi burada oluşmuş oldu. Ve bu görüntünün kendisi gerçektir ve arkadaşlar nedir? Terstir. Haliyle diyeceksiniz ki gerçek görüntü daima neymiş? Terstir diyeceğiz arkadaşlar. Değerli dostlar, şimdi tersinirlik durumundan bahsettik. Örneğin dedik ki şurası F, bu uzaklığın kendisi F bölü iki olsun ve şu uzaklığın kendisi olmuş olsun F bölü iki olmuş olsun. Bu defa diyorsunuz ki cismin yine yansıyan ışınlarını kesiştirdik ya biz. Bakın görüntünün kendisi ön tarafta oluşmuş oldu. Önün işareti nedir? Artı. Arkada oluşmuş olsaydı işaretimiz eksi olmuş olurdu. Aynanın odak uzaklığı ön tarafta olduğu için daima nedir? Pozitif çıkacak. Cismimin aynaya uzaklığı arkadaşlar bir bölü D C'mizin kendisi F artı üç F, şey F artı F bölü ikiden bu da üç F bölü iki olmuş olur. Artı diyorsunuz ki görüntünün oluştuğu yer aynanın önüdür ama yerini biz bilmemiş olalım. O zaman bir bölü F, bunları düzenlerseniz arkadaşlar eksi iki bölü üç F, o da işte ne yapar? bir bölü x olmuş olur. Şunu üçten çarpıp düzenlerseniz arkadaşlar bir bölü üç F, ters çevirirseniz x eşittir üç F olmuş olur. Bakın cisim üç F bölü ikide ise görüntü nerededir? üç F'de oluşmuş oldu. Ve yansıyan ışınlar kesiştiği için görüntü nedir? Gerçektir. Ne oldu? Demek ki bir önceki durumun tersinirliğinden bahsettik. Yani cisim buradaysa görüntü burada. Görüntü buradaysa cisim burada olmuş olacak değil mi? Değerli dostlar, şimdi cismimiz odaktaysa görüntü sonsuzdadır. Bunu da bir ispatını yapmış olalım. Bakın asal eksene paralel gelen ışın yansıdıktan sonra doğrultusu odaktan geçti. Diyorsunuz ki tepe noktası, bakın hemen sonsuz küçükteki düzlem aynamızı hatırlayın. Şurada. Diyorsunuz ki alfa ile gelen alfa ile yansıdı. Bakın bu iki ışın, bunları kareli defterlerinize yaparsanız net bir şekilde görmüş olursunuz dostlar. Bu iki ışın birbirine paralel olduğu için kesişmezler ya. Görüntü nerede oluşacaktır arkadaşlar? Sonsuzda oluşmuş olur. Bunu da bir ispatını yapalım. Diyorsunuz ki hocam odağımız aynanın ön tarafında, bakın ön tarafta bulunanların işaretleri artı. Arkada yer alırsa bir şey işareti nedir arkadaşlar? Eksidir. Diyorsunuz ki biz görüntünün nerede oluştuğunu bilmiyoruz. Haliyle diyorsunuz ki cisim aynanın ön tarafında bir bölü F'de. Artı bir bölü D C deyin ister. Artı deyin ister eksi deyin arkadaşlar. Hiçbir sorun çıkartmayacaktır burada. Buradaki temel kriter şu. Siz buraya artı demişseniz burası nedir? Eksi bölgedir. Ya da buraya artı bölge demişseniz burası ne yapar? Eksi olmuş olur. Sadece yer değiştirme işlem yapmış olursunuz. E diyorsunuz ki şu iki denklemi düzenlediğim zaman bir bölü D G eşittir sıfır. Değerli arkadaşlar. O zaman burada ne olması lazım? bir bölü D G'nin sıfır olması için burada D G'nin kendisinin nereye gitmesi lazım? Sonsuza gitmesi lazım. Demek ki görüntünün sonsuz oluşmasında bir ispatı da budur arkadaşlar. Değil mi? Evet değerli dostlar. Son olarak geldik buraya. Eğer cismimizin kendisi çukur aynada, bakın son özelliğimiz temel kriter.
Gerçek görüntülerin hepsi neydi? Tersti. Cisim odakla ayna arasında görüyorsunuz. Görüntü aynanın arkasında zahiri düz ve cisimden büyük olacağı söylenmiş. Bakın bunun ispatını şu şekilde yapalım. Asal eksene paralel ışını gönderdiniz. Yansıdıktan sonra ışın nereden geçti arkadaşlar? Odaktan geçmiş oldu. Bu yansıyan ışığın doğrultusunu çizmiş oluyorum. Diyorsunuz ki tepe noktasına gönderdiğim ışın alfa ile geldi. Alfa ile yansımış oldu. Bir de şu ışının doğrultusunu çiziyorum arkadaşlar. Aynanın arka tarafında hemen diyorsunuz ki baş, baş ışığı olacak. Görüntü ayak noktasına dikkat edecek olursanız bakın ayaktan gelen ışın normalden geldiği için kendi üzerine ne yapar yine? Geri yansımış olur. Demek ki ayağın doğrultusu neresidir arkadaşlar? Burasıdır. O zaman başla ayak ne yapacak? Bir noktada kesişmiş olur. Bakın burada kırmızı ile çizmiş olduğum yerde görüntünün kendisi oluşmuş oldu. Buradaki özel durumumuzu şu şekilde ifade edelim. Örneğin diyorsunuz ki şu aranın bize eşit iki parça bölündüğü soru tarzı olmuş olsun. Yani burası odaksa F ise arkadaşlar şu uzaklık F bölü iki, bu uzaklık ne yapacaktır? F bölü iki olmuş olur. Hemen hatırlayın. Diyorsunuz ki hocam aynanın ön tarafı artı arka tarafı neydi arkadaşlar? Eksiydi değil mi? O zaman ifademizi yerine yazarsak diyorsunuz ki bir bölü F aynanın ön tarafında pozitif işaretli olmuş olacak. Eşittir bir bölü D C. D C kimdir arkadaşlar? Cismin ayna uzaklığıdır. Yani F bölü ikidir. Burada diyorsunuz ki aynanın arka tarafında yer almış mı? Evet. Görüntü aynanın arkasında yer aldığı için eksi bir bölü D G demiş olayım. Ya da bir bölü X de diyebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Bakın şunu düzenleyip ters çevirirsem burası ne yapıyor arkadaşlar? iki bölü F olmuş olur değil mi? Bunu bu tarafa doğru atarsanız şu şekilde bir denklem elde etmiş olacağız. bir bölü F eksi, dikkat edin, bir bölü F eksi iki bölü F, o da eşittir arkadaşlar eksi bir bölü D G'den. D G eşittir. İşlemimizi yaptık. Eksi bir bölü F'ler ters çevirirseniz arkadaşlar F olmuş olur. Yani bu ne demektir dostlar? Cisim odakla aynanın tam orta noktasında ise görüntü nerede oluşacaktır? F'te oluşmuş olur. Şimdi gelelim buraya arkadaşlar. Bir önceki sunumlarımıza şuradan hızlı bir şekilde geri dönelim. Konumuzu toparlamamızda fayda olacak. Bakın şuradan başlayalım hemen. Şu şekilde sunumlarımıza geri dönmüş olalım. Değerli dostlar hemen hızlı bir şekilde yazalım. Bakın H C bölü H G cismin boyunun görüntünün boyun oranı, cismin aynaya uzaklığının da görüntünün aynaya uzaklığını yazmış olalım. Değerli dostlar cismimizin aynaya uzaklığı ne kadarmış burada? üç F değil mi? Bakın üç F. Görüntünün aynaya uzaklığı ne kadardır? üç F bölü iki. Oranlarsanız ne çıkar arkadaşlar? iki çıkmış olmaz mı? Yani cismin boyu iki H ise görüntünün boyu ne çıkacak arkadaşlar? H olmuş olur. Ee, cismin boyu görüntünün boyunun yarısı olması demek burada karşımıza çıkan bir durum. bir. Geldik buraya. Diyorsunuz ki H C bölü H G eşittir D C bölü D G yazmış oldum. Arkadaşlar cismin boyu, cismin pardon aynaya uzaklığı iki F. Görüntünün aynaya uzaklığında iki F bulmuştuk biz. Oranlarsanız ne çıkar? bir. Yani dostlar burasına dikkat edecek olursanız zaten tepe noktası açısı olduğu için alfaya alfa ve bir dik üçgen var burada. O zaman burası H ise burası ne yapacaktır? H olmuş olur. Yani ikizkenar bir üçgenin kendisini görmüş olacağız değil mi?
Devam ettirelim arkadaşlar. Buradaki durumun tam tersi. Bu defa diyorsunuz ki H C bölü H G eşittir D C bölü D G yazıyorum. Cismimin aynaya uzaklığı arkadaşlar üç F bölü iki. Görüntünün aynaya uzaklığı arkadaşlar neresiydi? üç F bulmuştuk biz. Dolayısıyla diyorsunuz ki bunları oranlarsanız bir bölü iki çıkmış olur. Yani uzun lafın kısası cismin boyu H ise arkadaşlar görüntünün boyu ne yapacakmış? iki H olmuş olur bu durumda. Bakın bu şekilde bunları ifade etmiş olacağız. Değerli dostlar, şimdi buradaki temel kritik öğelerden birisi H C bölü H G eşittir D C bölü D G ifadesine odaklanalım. Arkadaşlarım diyorsunuz ki cismin aynaya uzaklığı ne kadardır? F. Görüntünün aynaya uzaklığının kendisi sonsuza gidiyor değil mi? O zaman diyorsunuz ki biz buradaki boy ile ilgili nasıl bir yorum yapabiliriz? Cisim sonsuzda olduğu için boyu hakkında herhangi bir yorum yapma şansımız maalesef olmuyor arkadaşlar. Şimdi matematikte bilmiyorum, belki şöyle bir ifade vardır, tam olarak hatırlayamıyorum ama iki doğru parçası illaki sonsuza kesişeceği öngörülebiliyormuş. Ya ön tarafta kesişecek o zaman ya da arka tarafta mı kesişecek? Bunun hakkında herhangi bir yorum yapma şansımız yok. Geçtik. Şimdi geldik buradakine. Bakın dikkat edin, burada oluşan görüntü. Hocam yansıyan ışınlar değil, yansıyanların doğrultuları kesişti. Oluşan görüntümüz arkadaşlar zahiridir değil mi? Ve nasıl bir görüntüdür? Düz bir görüntüdür. Değerli dostlar, o zaman diyorsunuz ki çukur aynada düz bir görüntü daima zahiri olan görüntüdür. Yani cisim nerede olmak zorundadır? Odak ile ayna arasında yer almak zorundadır. Hemen H C bölü H G'mizi yazalım isterseniz. Bakın H C bölü H G eşittir D C bölü D G. Bunlar benzeri üçgenlerden gelen bir durum arkadaşlar. Cismin aynaya uzaklığı F bölü iki, görüntünün aynaya uzaklığını da F bulmuştuk biz. Dolayısıyla o da ne yapacaktır? bir bölü iki olmuş olur. Yani bu cismin boyu H ise görüntünün boyu ne yapacaktır arkadaşlar? iki H olmuş olur diyeceğiz. Evet değerli dostlar, şimdi iki bin on üç L Y S'de çıkmış olan bir sorumuz var. Güzel ve basit bir sorumuz. Odak noktası F olan çukur ayna tepe noktası F'ye gelecek şekilde asal eksen doğrultusunda döndürülmeden hareket ettiriliyor. Bu hareketin sonucunda K cisminin görüntüsünün ilk ve son konumları aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Değerli arkadaşlar, bakın diyorsunuz ki odak noktamız iki birim değil mi? Bakın şunları yazayım ben: iki birim, iki birim, iki birim. K cismimiz noktasal olarak burada. Hemen diyorsunuz ki kırmızıyla çizeyim isterseniz. Diyorsunuz ki şurada bulunan bir cisim. Nerededir arkadaşlar? bir, iki, üç F'te değil midir? Cisim üç F'te ise görüntü ne yapar arkadaşlar? üç F bölü ikide oluşur ve ters olacak. Demek ki bulunduğu yer neresidir arkadaşlar? Tam burası olmuş olur değil mi? Bakın yani altı birime karşı yarısı ne yapar? üç birim olmuş olur. Demek ki bizim ilk pozisyonumuz neresidir arkadaşlar? birmiş. Şimdi siz aynayı, aynayı buradan F noktasına gelecek şekilde çekerseniz, bakın tepe noktası F olacak şekilde çekerseniz aynamız artık ikinci pozisyonda buraya geldi ya. E hocam bizim odak uzaklığımız iki birim. Merkez noktası neresi olacak bu defa? Burada. Bu defa ikinci durumdayken cisim merkezdeymiş gibi davranır. Merkezde olan cismin görüntüsü nerede oluşacak? Merkezde ve tersi olacak. Bakın iki birime karşı iki birim tersi olan kısım beş olan bölgedir. Yani cevabımız B şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar.
Evet. Şimdi geldik buradaki sorumuza. Odak uzaklığı, bakın dikkat edin, oldukça basit bir soru. Odak uzaklığı F bir olan I aynası ile odak uzaklığı F iki olan iki aynası, pardon bir aynası ile iki aynası arasından iki aynasının asal eksene paralel gelen ışığın yansıttıktan sonra ne yapmış arkadaşlar? Burada kendi üzerinden geri dönmüş. Bize diyor ki bu aynaların odak uzaklıkları oranını bulunuz demiş. Noktalar arası uzaklarımız nedir arkadaşlar? Eşitmiş. Bakın atıyorum ben şuraya ne diyeyim? iki x desem burası ne olmuş olsun arkadaşlar? iki x olmuş olsun. Hemen diyorsunuz ki asal eksene paralel gelen yansıttıktan sonra nereden geçer? Odaktan. Bakın demek ki şu F ikinin, bakın F ikinin odak uzaklığı neymiş? iki x. Diyorsunuz ki hocam buradan gelen ışın merkezinden gelmiş. Merkezden gelen ışın kendi üzerinden geri dönmüş. Arkadaşlar o zaman bir nolu kısmın merkezi iki x ise odağı ne yapar arkadaşlar? Tam yarısı olur. Yani x'e x. O zaman F birin kendisi ne yapacaktır? X olmuş olur. Oranlarsanız bir bölü iki olmuş olacak. Değerli dostlar bakın dikkat edin. Diyorsunuz ki bize demin konu anlatımında değinmiştim ben. K L M ışık ışınlarının çukur aynadan yansıma açıları sırasıyla alfa K L M olduğuna göre demiş bu açılar arasındaki ilişki nasıldır? Bakın hemen bir tane ışın da şuraya çizmiş olsam. Örneğin odak noktası neresi olsun? Şurası olsun. Bunlara paralel bir ışın daha çizsem. Diyorsunuz ki şunu şuradan çizdiğim an görüyorsunuz. Bir de şunu şuradan çizdiğim an. Arkadaşlar aşağı doğru inen ışınlarda her zaman şu bölgedeki açı ne yapıyor? Küçülmüyor mu? O zaman en üstteki en büyük yansıma açısına sahipken, yani şu bölgedeki açının kendisini görüyorsunuz. O zaman diyeceksiniz ki aşağı doğru indikçe ne yapacaktır? Tam buraya yaklaştıkça aradaki açı gitgide ne yapar? Daralmış olur. O zaman diyeceksiniz ki K'nın yansıma, yani şu arada kalan ışının kendisi L'den, L'ninki de nedir arkadaşlar? M'den büyük olmuş olur. O zaman cevabımız A şıkkı olmuş olacak. Evet değerli dostlar. Çukur aynanın önündeki K cismi ok yönünde hareket ettiriliyor. Buna göre K cisminin hareketi sırasında görüntünün boyuyla ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi doğru olabilir? Değerli arkadaşlar, şimdi cisminiz şu şekilde düşünsenize. Diyorsunuz ki bizim cismimizin bakın şöyle bir şu şekilde tek tek çizip ispatını yapalım isterseniz. Odak noktası burası olmuş olsun. Merkez noktası burası olmuş olsun arkadaşlar. Merkezin dışında bulunan bir cismin görüntüsü nerede olur? Merkezle odak arasında olmuş olacak değil mi? Hemen diyorsunuz ki cisim merkeze geldiği anda görüntü ne yapacaktır? Bu tarafa doğru kaymaz mı? Yani görüntünün boyunda ne yapacaktır? Bir anda artış yapabilir. O yüzden birinci ifademiz doğru olan bir ifadedir. Değerli dostlar, siz bunu dikkat edin. Tam buraya getirdiğiniz anda bakın odak ile diyorsunuz ki merkez arasına getirirseniz görüntü ne yapacaktır? Tam merkezin dışında daha da büyük bir noktada olmuş olacaktır. Daha da artabilir. Şimdi siz bunu odak noktasına getirdiğiniz anda görüntünün boyuyla ilgili olarak diyorsunuz ki herhangi bir şey diyemiyoruz ama ayna ile odak arasına getirdiğimiz anda diyorsunuz ki bakın dikkat edin. Örneğin diyorsunuz ki bizim buradaki görüntümüzün boyu şu anda merkezdeyken iki H olmuş olmadı mı? Daha sonrasında ne yapabilir? Buraya doğru yaklaştırdıkça yani F bölü ikiye geldikçe iki H'a çıkacak. Demek ki azalmıştı ki daha sonrasında ne yapmış? Artış yapacak. Demek ki arkadaşlar ne yapabilirmiş bu durumda? Azalabilir. Değişmemesi mümkün değildir. Yani cevabımız bir ve iki olmuş olacak.
Evet değerli dostlar, son sorumuz. Bir çukur aynaya gönderilen K ışık ışını şekildeki gibidir denilmiş bize. Buna göre aynanın, bakın dikkat edin, merkezi, odak noktası hakkında bilgiler istenmiş. Yapmamız gereken çok basit bir işlem var. Diyorsunuz ki gelen ışın, yansıyan ışın. Arkadaşlar gelen ışınla yansıyan ışınların arasında merkez noktası yer almaz mı? Temsilen tam iki eşit parçaya bölecek şekilde normal doğrusunu çizmiş olduk. Normalin bulunduğu yer aslında nedir? Merkezin olduğu yer olarak kabul edebilirsiniz. Örneğin diyorsunuz ki teta ile geldi, teta ile yansımış oldu değil mi? O zaman bizim merkez noktamız x ile y'nin arasında yer almaz mı arkadaşlar? X ile y arasında olan ifadedir. Doğru bir ifade olmuş olacak dostlar. Şimdi geldiniz buraya. Diyorsunuz ki aynanın odak noktası T X arasındadır. Bakın acaba x noktası olsaydı, eğer x noktası bizim odağımız olmuş olsaydı yansıyan ışın ne yapardı? Asal eksene paralel giderdi. Demek ki odak noktamız bu bölgede kalıyor. Yani T ile x arasında olmuş olacak olan bir ifadedir. Bu da doğru bir ifade olmuş olacak. Aynanın merkezi y noktasının dışında değil, x ile y'nin arasındadır. O yüzden cevabımız bir ve iki olacak arkadaşlar. Lütfen tekrar edip bol soru çözmeye gayret gösterin dostlar.